Hep deyince diyor Mehmet şöyle bir baktı.
Allah razı olsun. Sizin sayenizde oldu bunlar.
Aman estağfurullah, Cenab-ı Allah'ın.
Yok, sizin güzel yani düşüncelerinizle oldu.
Amin inşallah.
Allah razı olsun.
Amin. Amin. Fiyatlar da artmadı.
Başkanım.
Bak elimde bayağı bir anahtar var. Son 6 aydır özellikle taşınma ile ilgili, teslimle ilgili sıkça soruların cevabını biz hep TOKİ idaresine almış olduğumuz cevapla vatandaşımıza iletmiştik. Ramazan bayramı sonrasında verilmeye başlanacak dedik ama araya seçim girdi. Şimdi seçim sonrasında Allah nasip ederse inşallah artık TOKİ 981 konutun tamamını daha önce açıklaması yapmış olduğumuz takvim çerçevesinde teslime başladı. Biz de bugün son bir defa araziye gelelim, son durumu tespit edelim diye baktık vatandaşlar en azından bazılarına anahtarı teslim edelim diye. Ben en son gelişimden sonraki şu anki durduğum yer itibariyle araziye baktığım zaman inanın benim de yaşayasım geldi burada. Her ne kadar da Tavşanlı'da Asri Mezarı'nın tam karşısında bulunuyor olsak da yeşil dokusuyla, yollarıyla, havasıyla, binaların konforuyla ve TOKİ'nin kendi içerisindeki yerleşim şekliyle mükemmel bir şehir yerleşim alanına haline geldi burası. İkamet edilecek olan vatandaşlarımıza ben hayırlı yaşamlar diliyorum. Evlerinden mutlu, huzurlu bir şekilde yaşasınlar. İnanıyoruz ki devam eden TOKİ konutları ile birlikte yeni oluşturacağımız alan var Ömer Bey tarafına doğru. Orada da daha sayıca binleri ifade eden yeni alanlarda Tavşanlı halkını TOKİ ile buluşturmaya devam edeceğiz. Ev sahiplerine, mesken sahiplerine hayırlı olsun. Mutlu olduğumuz konu şu, fiyatlar ilk çıktığı tarih itibariyle sabit. Bundan sonra artan katsayı neyse onun üzerinden devam edecek. Yine mutlu olduğumuz bir konu var. Camisi var, okulu var. Okulu gerçi yapılmadı ama yapılacak o da inşallah Milli Eğitim tarafından. Ve ticaret merkezleri var. Normal şehir yaşamından farklı değil ama kendi içerisinde sakin, huzurlu bir alan.
Hayırlı olsun Tavşanlı halkına.
Başkanım, bir vatandaşımız da dedi ki sizin sayenizde oldu. Siz ön ayak oldunuz. Facebook'ta da böyle güzel yorumlar var. TOKİ ile ilişkileriniz nasıl başkanım? Onu bir anlatır mısınız?
Ben belediye başkanı olduğum tarihten bu tarafa Ankara'da kamuyla, yani kamudaki arkadaşlarla dostluğu ön plana tutmuş bir insanım. Toplu Konut İdaresi'nde yer alan büyüklerimiz bizim samimi olduğumuz insanlar. Aynı zamanda bizim samimiyetimize inanan insanlar. Türkiye'de ilk defa geçmişte ifade ettim. Yani yaklaşık 1100 adet, daha sonra 980 vermişti ama konutun yapıldığı tek ilçedir burası.
Bir de kura çekmeden başkanım.
Bir de kura çekmeden.
Herkes başvurdu, herkes aldı.
Evet, bu anlamda. Yeni kurallar çataşat gidiyor biliyorsunuz bu anlamda. Önce Cenab-ı Allah'ın bu konudaki bizim niyetimize karşılık vermesi oldu. Ondan sonra Toplu Konut İdaresi bize ve Tavşan halkına güvendi. Dolayısıyla Allah'ın inayeti, TOKİ'nin vatandaşımıza ve bizlere güveni sayesinde burada biz de üzerimize düşen vazifeyi yerine getirdik. Ben öyle diyeyim. Ev sahibi oldu insanlar. Gece yatarken yastığa başlarını koyduğu zaman huzur ve mutluluklar olursa ve bu anlamda da bizleri hatırlarlarsa yapacakları dua bizim karımız olur bu saatten sonra. Yani dediğim gibi güven, karşılıklı ilişki, ondan sonra bizim bu konuda ısrarımız, ısrarcı oluşumuz. Burada bir başarı hikayesi oluşturdu. Tabii İntek firmasını unutmamak gerekiyor. Raif Bey'lerin. Bu çapta böyle bir arazide bu kadar zaman içerisinde pandemi dönemi oldu. Ondan sonra çok badireli dönemler de geçti. Hem konutların kalitesi, işin zamanla teslimi, o ben Raif Bey noktasında da İntek firmasına ve çalışanlarına da aynı zamanda teşekkür ediyorum. Onların hakkını da yememek gerekiyor burada.